Müdürüm, olay mahallinde Amerikalı denizci piyadelerin yanında tespit edilen paralı askerlerle ilgili bir rapor hazırlamamızı istemiştiniz. Hepsinin farklı suçlarla bağlantılı olarak sabıka kayıtları var. Ama terör örgütleriyle herhangi bir bağlantılarını bulamadık efendim.
Kim bunlar? Kim için çalışıyorlar? Neyse sen araştırmaya devam et.
Emredersiniz.
Nasıl? İyi uyuyabildin mi bari? Küçük hanımı çok beklettik galiba.
Niye burada tutuyorsunuz beni?
Ben seni unuttum.
Nasıl yani?
Şimdi bana bildiklerinin hepsini anlat. Beni yorma. Yoksa bütün sinirimi senden alırım.
Ne bu şimdi? Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Daha oraya gelmedim bile. Olay yerinde ne işin vardı?
Askeri konvoyun çıkışını haber yapmak istemiştim sadece o kadar. Liman yolundan ayrıldıklarını görünce de bir gariplik olduğunu düşünüp peşlerine düştüm. Televizyonculuk, merak ve tesadüf sadece.
Tesadüf. Söyle bakayım bu Akıncı'yı nereden tanıyorsun? Onu bu kadar yakından görüntüleyen bir tek sen oldun.
Ben de herkes gibi suçluları ortaya çıkardığı zaman tanıdım onu. Yani haberci olduğum için biraz daha derin bir araştırma yapmış olabilirim tabii. Ne yani şimdi suçlu muyum?
Bu adamlar kim? Silahların askeri konvoyumuzda ne işi vardı? Derhal bir açıklama istiyorum.
Demek bir açıklama istiyorsunuz.
Evet.
Efendim, rahatsız ediyorum. İstanbul Konsolosumuz son yaşanan olaylarla ilgili bir açıklama bekliyor. Veriyorum efendim. Buyurun.
Evet efendim. İyi ama nasıl olur? Anlaşıldı. Kimsiniz siz?
Akıncı benim. Üç yıldır peşinde olan Nergis Emiroğlu.
Git buradan.
Lütfen bana kim olduğunu söyle.
Neyin peşindesin kızım sen? Üç yıldır Akıncı'nın peşindesin. Her olayında içindesin. Bir şeyler bildiğin kesin. Senden istediğim bildiklerini bizimle paylaş.
Sizin bildiğiniz şeyler dışında hiçbir şey bilmiyorum. Akıncı'yı merak ediyorum sadece, o kadar.
Şimdi beni iyi dinle. Bu kadar çatışmanın ortasında bir gün senin de başına bir şey gelecek. Yalnız çalışman iyi değil. Bak, bana bildiklerini açık açık anlat ve bu adamı yakalayalım.
Size hiçbir şey bilmiyorum diyorum ama siz ısrarla anlamak istemiyorsunuz.
Bağlantın kim?
Sadece televizyonculuk refleksi, o kadar.
Şimdi evine gidebilirsin. Ama gözüm üzerinde.
Teşekkür ederim. Ama kahve için.
İstediğiniz bütün bilgilere ulaştık.
Nasıl? Bunlar Amerikan askeri değiller miymiş? Bu Amerikan hükümeti ayakta mı uyuyor? Yücel, sen bu Amerikalılara kızıp kızıp sana bağırdığımı düşünmüyorsun değil mi?
Yok müdürüm, siz hep bağırırsınız, onda sorun yok da. Başkonsolos az önce görevden alınmış müdürüm.
Emniyetteki ve istihbarattaki kaynaklarını da teyit ettiler. Bunlar Amerikan deniz piyadeleri değil, paralı askerler. Amerikan hükümeti içindeki gizli bir yapıya çalışan güvenlik şirketinin çalışanları.
Silahları ve patlayıcıları kimin üzerinden teslim edeceklerdi?
Gizli yapının İstanbul'daki adamı üzerinden tabii ki. Ve bu adama çok yaklaştık Fatih.
İyi de Orhan abi. Amerika bizim terör örgütü dediğimiz örgütlere zaten alenen silah vermiyor mu? Bunun için gizli bir yapıya niye ihtiyaçları olsun?
İşte asıl bizim bunu öğrenmemiz lazım.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.